Bu cam parçasını bugün saat beş civarlarında ya dört buçuk beş civarlarında Anadolu Hastanesi'nin arkasında bulmuş çocuklar bana haber verdiler. Gittik oraya, hemen taşımaya koyduk. İ B B'yi aradık. Daha doğrusu avcılar aradık. Avcılar mesai bitiyor dediler. Saat dört buçuktu. beşte mesai bitiyor. Gelemeyiz dediler. İ B B'yi aradık. İ B B'de bu saate kadar gelmedi. Bu saatte beni arıyorlar. Efendim video çekin. Video, kedinin fotoğrafını gönderin. Ya kardeşim ne kedisi ne fotoğrafı. Biz kediyi aldık diyorlar. Kedi burada. Beni saatlerdir beklettiler burada soğukta. Diktiler, bakın kedinin ayağını görüyorsun. Sol ayağını. Perişan durumda. Ben bu saatte bunu nereye götüreyim? Arabam yok, atım yok. Ne, ne, ne yapayım yani? Ne yapayım yani? Saatlerdir susamış hayvan. Su da verdik ama iç-, içemiyor ki hayvan. Normal pusetin içinde, taşımanın içinde. Şimdi getirdim burada. Sağ olsun Figen Hanım'ın arkadaşının bize verdiği kafes vardı. Kafes içine koydum. Bakalım burada bugün sabaha kadar yatacak inşallah.